Değerli izleyenler, beklenen oldu. Sizlere demiştim değerli kardeşlerim, Türkiye ile Azerbaycan arasında bir telefon trafiği gerçekleşmişti. Evet, yayına başlıyorum. Lütfen yayından bir saniye daha ayrılmayın. Bugün ayrılmayın. Önemli bir gün. Değerli kardeşlerim, videonun hemen altında abone ol tuşu var. Abone oluyoruz. Bugün 100.000 yapıyoruz abone sayımızı. Evet değerli izleyenler. Demiştim ki Azerbaycan'a Türkiye'den büyük bir askeri sevkiyat başlayacak. Bunu Türkiye'den ilk defa dünyaya duyurmuştuk. Evet, Türkiye Tovuz'a yapılan son saldırıdan sonra, şehit olan askerimizden sonra ne yaptı? Harekete geçti. Evet, hava trafiğini görüyoruz. Yoğun bir şekilde Türkiye artık bu işi şansa bırakmamak, Tovuz'daki yapılan yanlışın devamına getirmeye meyilli olan ve pişkinlikle yaptığı saldırıları utanmadan, sıkılmadan yapanlara karşı büyük bir harekat başlatıyor. Özellikle Azerbaycan'ın işgal edilen topraklarını ve Tovuz bölgesini alarak Azerbaycan'ı cansız, oksijensiz, gıdasız bırakmak istiyor. Ermenistan'ı zenginleştirmek istiyor Rusya. Rusya'nın niyeti çok bozuk. Azerbaycan da bunun üzerine yoğun bir şekilde tatbikatlara ve askeri çalışmalara başladı. Ama şu husus var ki Türkiye'nin askeri desteği, Türkiye'nin büyük güçlü desteği kargo uçaklarıyla, evet 5 tane büyük kargo uçağı Azerbaycan'a ardı ardına gitmeye ve gelmeye başladı. C-130'lar ve A400M'ler, evet kargo uçakları büyük bir şekilde sevkiyata devam ediyor. Ve bu sevkiyat gerçekten birilerini çok ürkütüyor, şaşırtıyor. Rusya'nın da hız verdiği silah sevkiyatında Gürcistan gerçekten güzel bir hareket yaptı ve Rusya'nın silahlarının Ermenistan'a ulaşmasını sınırlarında engelledi. Rusya bu duruma öfkeli ve Azerbaycan Dışişleri Bakanı Gürcistan'a giderek bu görüşmeyi gerçekleştiriyor. Evet, Bayramov'un yüzündeki ifade ve durgunluk gerçekten durumun ciddiyetini açıkça ortaya koyuyor. Ama şu husus var ki Türkiye'nin Azerbaycan'ın yanında olduğunu ve geceleyin telefonla görüştüklerini sizlere bildirmiştim. Sizlere anlatmıştım. Evet, Sayın Aliyev'i arayan Sayın Cumhurbaşkanı bu görüşmede önemli konuların görüşüldüğünü ve şehit askerimizden sonra hızlı bir şekilde görüşme trafiğinin gelişmesi ve Rusların Türkiye'nin tepkisini ölçmesi hep bir arada. Azerbaycan uçakları şimdi tatbikatlara katılıyor ve hücum organizasyonları geliştiriyorlar. Su-25 ve MiG-29 uçaklarıyla Azerbaycan Hava Kuvvetleri de teyakkuz haline geldi. Ama Türkiye'nin büyük desteği, Türkiye'nin kargo uçaklarıyla yaptığı büyük destek, evet, önemli bir adım, mühim bir adım. Çünkü önemli bir elit birliklerin gelme durumu var. Bunun yanında özel birliklerin gelme durumu var ve çatışmada önemli kazanımların alınması durumu var. Şimdi Rusya'nın hedefi bir kez daha şu. Yayını yeni açanlar veya daha önceden yayınımı kaçıranlar için söylüyorum. Rusya Tovuz'a saldırarak hem enerji hatlarını kontrol altına almak istiyor, Azerbaycan'ı aç ve susuz bırakacak. Ve demir yolu geçiyor buradan Gürcistan üzerinden. Evet, Azerbaycan'a demir yolu da gidiyor. Burayı da Ermenistan almış olacak. Bakın, büyük bir kabus bu. Bu artık kabul edilir bir durum olmadığı gibi artık bu hazırlığımızı Karabağ almak için de yapıyoruz. Dağlık Karabağ hücum edebiliriz. Tovuz'dan Ermenistan'a hücum edebiliriz. Rus birlikleri de gelsin. Karada Rus birlikleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nden çok korkmaktadır.
Bayraktarlar, SİHA'larımız zaten Ermenilerin ve Rusların kabusu olacak. Özellikle Azerbaycan'da vekaletler savaşı yerine elit birliklerin karşılıklı savaşına tanık olabiliriz. Artık bardağı taşıran son damla. Evet, demin de dediğim gibi Azerbaycan ve Türkiye Cumhurbaşkanlarının aslında şimdi sahada olan duruşlarını özetleyen bir görüntü var. Şimdi o görüntüye geçelim. Evet değerli izleyenler, Sayın Aliyev şu anda, evet Sayın Aliyev şu anda Sayın Cumhurbaşkanı ne yapıyor? Sayın Cumhurbaşkanı'nın evet sırtından sıvazlıyor ve eller beraber ve Aliyev'in çok duygusal olduğunu görüyoruz burada. Burada Sayın Cumhurbaşkanımıza sarılarak gerçekten büyük bir sevgisini direkt ilan eden Aliyev'in iki milletin birliğini ve beraberliğini haykırdığı görüntüler. Şu anda Aliyev ve Erdoğan Rusların bu yaptığı tahriklere karşı çok iyi hazırlanıyorlar. Bu askeri sevkiyatı Aliyev gerçekten ustaca ve iyi bir manevrayla götürüyor. Ama şu husus var ki Rusların yaptığı bu hamlelere karşı seyirci kalmayacaklarını ilan ediyorlar. Özellikle bu görüntülerde Aliyev sarılmadan duramıyor. O kadar belki o dönem duygusal yoğunluk yaşamış veya çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamış olacak ki o gün şöyle demiştim. Ruslar ne yaptı Aliyev'e veya bu konuda ne gibi bir sıkıntıya düştü, nasıl bir duygusal kırılma yaşadı? İşte şu an Tovuz'da Rusların Ermenilerle beraber Azerbaycan'a yaptıklarını görünce Aliyev'in bu görüntüleri aklıma geliyor. Şimdi bu görüntüler sahada askeri sevkiyat çoğalıp elit birlikler Ermenistan sınırına yığıldıkça Rusya huzursuz oluyor ama bizler seviniyoruz. Çünkü Azerbaycan'ın güvende olması demek. 5 askeri kargo uçağının gitmesi ve devamının gelecek olması şimdiden Ermenilerin evet bacaklarını titretiyor.
Evet, bayramda babasından harçlık alan veya kötü anlamda demiyorum. Yani nasıl diyeyim ki, çocuksu bir sevgi. Burada baktığı sevgi inanın tamamen duygusal bir sevgi. Buradaki sevgi belki de bir samimiyeti gösterme çabası. Yani ne derseniz deyin, bu bakış evet bir sevgi bakışı. Sayın Cumhurbaşkanı'na olan büyük sevgisini o kadar yoğun iletiyor ki iki kardeş milletin, vatandaşların gözü doluyor. Şimdi giden bu askeri birleşme, giden bu yoğun askeri birliklerin, üslerin kurulması için ne kadar güçlü bir altyapı olduğunu biliyor musunuz? İşte bu haberler içimizi ısıtıyor. Diplomaside pek rastlanmayan ve iki ülkenin resmi temaslarında, basın toplantılarında bu kadar yoğun bir sevgi iklimine tanık olmayanlar şaşırmıştır belki. Ama Türk milleti, evet Türk milleti hem Anadolu'da hem Azerbaycan'da buna şaşırmadı. Yani iki milletin sevgi yoğunluğu şimdi Azerbaycan'da, evet Türkiye'nin yolladığı yüksek askeri güç ve elit birlikler ve Türkiye'nin güçlü hava ordusunun desteğiyle Ermenistan'a artık ateşle oynama derken ne demek istediğimizi çok iyi anlatıyoruz. Putin, evet Putin ne yapmaya çalışıyor? Putin şu anda karşılığı ne olacak? Zaten Azerbaycan'a tonlarca silah yığdı. Biz de diyoruz ki hodri meydan, hazırlığımızı yapıyoruz. Bir de şunu belirteyim. Evet, Ermeniler ne yapıyormuş? Ermeniler kendilerince harita oluşturuyorlarmış. İşte şurayı işgal edeceğiz, burayı işgal edeceğiz diye harita oluşturuyorlarmış. Bu haritaları kim ellerine tutuşturuyor dersiniz? Ermenilerin her zaman bu yayılmacı ve sömürgeci ruhlarına bu gazı, bu tahriki veren hep Rusya olmamış mıdır? Onları böyle kullanarak bölgede emellerine ulaşmak isteyen Rusya olmamış mıdır? Ama Azerbaycan halkımız lütfen Karabağ'ın işgal edildiği dönemle bugünü karıştırmayın. Artık yanınızda kapı gibi duran füzeleri, yüksek askeri teknolojisiyle donatılmış askeri ekipmanları, güçlü balistik füzeleri ve açıklamadığı büyük silahları olan bir Türkiye var. Eğer iş ciddiye vardığında, konvansiyel bir savaşa dönüştüğünde Türkiye bu durumda Azerbaycan'ı Ermenistan'ın bu tahriksar saldırılara karşı koruyacak güçtedir. Şu unutulmasın, Türkiye hazırlığını yapmıştır. Türkiye bugünü değil yarını düşünerek güçlü adımlar atmıştır. Türkiye hava gücüyle, SİHA'larıyla ve her türlü askeri ekipmanlarıyla özellikle ne olacaktır? Azerbaycan'ın yanında olacaktır. Gürcistan Rusya'nın ikmal yollarını kesecek ve ülkesinden Rusya'nın bir sevkiyatına izin vermeyecektir. Bu da oldu zaten. Yani geriye kalan sadece inanç ve azim. Bu da bizim milletimizde var. Bu da Türk milletinde var. Ama Putin ne diyor?
Putin muhtemelen şu an Kremlin'e sığamıyor. Türkiye'den Azerbaycan'a yapılan büyük bu askeri sevkiyat artık bu işin olması gerektiği dönemdi. Geciktik bile ama Türkiye'nin askeri üsleri kuracak olması şimdiden beni heyecanlandırıyor. Evet, Türkiye çok güçlü bir adımla artık adım atılıyor. Türkiye büyük taarruz için gün sayıyordu. Artık bu adım netleşiyor değerli izleyenlerim. Çünkü 5 tane askeri kargo uçağının ve Gence'den dönen uçakların normal bir akış olmadığını söyleyebiliriz. Hava trafiği bize, evet hava trafiği bize bir operasyon kokusu veriyor. Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın Tovuz sonrası yaptığı tatbikatlar ve bunun sürecek olması, özellikle üs kuracağız mı bu sorunun devamlı soruluyor olmasına bu askeri sevkiyatların olması en iyi cevap oldu aslında. Baktı ki Bakü yönetimi Rusya'ya yakın bir yönetim sergilemenin gelecek bir istikbal vaat etmediği, Rus'a güven olmanın aldanma olduğu, Rusya'nın asıl amacının Hristiyan Ermeni Devleti kanalıyla Azerbaycan'ın zenginliklerini ve stratejik noktalarını işgal etmek olduğunu da buradan belirtmek isteriz. Özellikle Türkiye hem Doğu güvenliğini hem de kardeş ülkeye sahip çıkma dürtüsüyle verdiği sözleri ve uhudiyeti, aidiyeti ve özellikle dünyadaki en büyük müttefiklerinden biri olan kardeş Azerbaycan'ı Rusya'nın kirli emellerine, Ermenistan'ın taşnak emellerine asla ve asla alet etmeyecektir. Bir ifade etmek istediğim husus da şu değerli kardeşlerim. Azerbaycan halkının savaşçı, cesaretli, azimli ve çok güçlü olduğunu unutanlar var. Dünyada olanları söylüyorum. Ermenistan yatsın kalksın şimdiye kadar dua etsin. Güçlü bir Azerbaycan'ın onlara yürüdüğünü ve hücum ettiğini düşündüğümüzde Azerbaycan ordusu karşısında hiçbir şansları yok. Hatırlayın, bir Azerbaycan askerinin sınırı geçerek Ermeni karakolunu ele geçirerek onlarca Ermeni askerini etkisiz hale getirmesi ve bunun sonucunda mermisi bitmese koskoca Ermenistan, evet koskoca Ermenistan birlikleri bir kişiye karşı bunu söylüyorum. Yani düşünün, 500 tane Ermeni askeri savaşıyor. Bir kişiye nedir? Büyük değil midir bu? Bir askere 500 asker, 300 asker, 400 asker silah sıkıyor ve bir tane Azerbaycan askeri o kendine güvenen Ermenistan ordusunun karşısında bir tane Ermeni askeri, işte bir tane Azerbaycan askeri, pardon, bir tane Azerbaycan Türk'ü kardeşimiz, evet aslanımız, yiğidimiz ne yapıyor? Sınırı geçiyor.
Ve onun karşısında yüzlerce Ermeni askeri tir tir titriyor. Yani bir kişiye ben kocaman bir orduyum gibi hava atarak gitmek mertlik midir? Bir tane Azerbaycan askerinin, kahraman askerinin üzerine yüzlerce Ermeni askeriyle giderek kendini büyük addeden Ermenilerin şu anda dünyanın en ufak ülkelerinden birisi olması ve en ufak küçük ordularından birisi olması anlamına gelir. Bu yüzden bütün Azerbaycan Türk'ü kardeşlerime sesleniyorum. Anadolu'daki Türkmen kardeşlerimiz hepiniz sizin yanınızdadır. Ve bunu da devletimiz Sayın Erdoğan çok iyi şekilde yerine getiriyor. Evet, bu yollanan kargo uçakları üslerin kurulmasının habercisidir. Müjdeler olsun. Ama şu husus var ki artık bir operasyonel ve hücum etme özelliğini kazanmış birliklerle Rusya'ya ve Ermenistan'a gerekli derslerin Kafkasya'da verilmesinin de zamanı gelmiştir. Artık Putin'in Kafkasya emellerine sünger çekmenin zamanı gelmiştir. Koskoca Türk devleti, evet koskoca Türk Turan ordusu, Azerbaycan ve Türkiye'nin oluşturduğu Turan ordusu karşısında hiçbir şansları yok. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Evet değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve videoma beğeni atmayı unutmayın. Unutmayın, kahraman Azerbaycan devletimiz büyük zaferlere yaklaşacak. Türkiye gibi güçlü bir kardeş devleti var yanında. Ne mutlu Azerbaycan'a, ne mutlu cesur, cesur, cesur ve yürekli kahraman Azerbaycan halkına. Evet, güçlüsünüz, güçlüsünüz, güçlüsünüz. İnançlısınız, vatanseversiniz ve vatanınıza sonuna kadar bağlısınız. Karşınızda hiçbir güç duramaz. Evet, Azerbaycan'ın karşısında şu anda hiçbir güç, hiçbir ordu duramaz anlamında söylüyorum. Hiçbir ordu duramaz. Bunu altını çizerek söylüyorum. Evet değerli izleyenler, lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.